Tahmin edebiliyor musunuz en fazla yağ yaktığım zaman? Ya da şu anda otururken mesela sizce şeker mi yakıyoruz, yağ mı yakıyoruz şu anda? Ya da kas mı yakıyoruz?
Bence şeker.
Acaba?
Acaba?
Bence yağ.
Olabilir.
Çünkü aslında bunlar hepsi bir bütün. Yani bence hiçbir zaman şu anda yağlar kesildi, sırf şeker yakıyorsun. Olmuyor bence. Yani o otuz beş kırk dakika baremi de her insan için değişir ama o barem değiştikten sonra ne oldu, şu anda hiç karbonhidrat bir anda yakmamaya mı başladın? Çünkü mesela maraton koşusunda her belli kilometrede bir muz veriyorlar, elma veriyorlar. Belli yirminci kilometreden sonra bildiğiniz kesme şeker veriyorlar. Ben maraton koştuğum için. Yani yirminci kilometreden sonra hala bir yirmi kilometren daha var. Kesme şeker veriyorlar. Neden? Çünkü hemen enerji oluyor. Halbuki ne diyorduk? E, kırk dakikadan sonra yağları yakıyorduk. Demek ki ben artık şeker yakmıyorum olması lazım. O yüzden aslında her an şeker ve yağ yakılıyor. Oranı değişiyor tabii.